Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
İlk sorumla başlıyorum. Anıl ve Sevda'nın bu hayattaki motivasyon kaynakları nelerdir?
Benim hayallerim.
E, Benim de hedeflerim. Yani kendime e, hedefler belirledim ve bunlar beni motive ediyor her gün. O yüzden de her gün daha çok şey öğrenip çalışmak için kendimi e, yoruyorum aslında.
Birbirinizi daha önceden tanıyor muydunuz dizi öncesinde?
Yok, tanımıyorduk.
Yok, ben ben de tanıştım.
Audition'da tanıştık değil mi?
Evet, audition'da tanıştık.
<laughs> Audition'da tanıştık şirkette.
O zamandan sonra <laughs> böyle biz de sevgili olduk.
<laughs>
<laughs>
Sevkor aşkı senaryonun gidişatına göre mi şekillendi?
Ee, aslında hem senaryoya göre e, gelişti hem de karakterlerin durumuna göre de gelişti. Yani bizim oyunculuklarımızın da katkısı var bunda. İşte senaryonun gidişatı da, işte hikayenin gidişatı da. Ondan sonra e, işte yönetmenin yaptığı müdahaleler de, tüm bunlarla birlikte oluştu sevkor. Yani başlangıçta sevkor olacak diye bir şey, bir durum söz konusu değildi.
Tabii bak, en başta öyle bir şey yoktu.
Evet.
Yani hatta çok zıt karakterlerdi yani. Hiç alakasız diyorlardı ama sonradan gidişat bu yönde oldu ve değişti.
Tabii.
Dizide unutamadığınız sahne var mı?
Pazar yoksa fıskiye sahnesi. <laughs> Ya biz, biz geçen gece bir sahne çektik.
Biz bilmiyoruz tabii bu sahneyi.
Sahildeydik. Hava çok soğuktu. Ve fıskiyenin altında sırılsıklam olduk. Ee, bu pazar günü görecek seyirci o sahneyi. E, gerçekten donduk. <laughs>
O hasta, ben hasta, o şekilde çektik ama
Ve bir de evet hastayız. Ama o daha beter
Öksürüyor.
ben benim e, aslında ben hiçbir sahne unutmuyorum.
hastaydı.
Çünkü hepsi her hafta bir aksiyon durumundayım ben. İlk bölümde e, özellikle şeyi unutmuyorum. Hayat Hoca'dan e, tokat yiyip havuza düşüyorum. Onu mesela hiç unutamıyorum çünkü gece saat üçte çekiliyor. Hava, bu, hava buz gibi, su zaten havuz buz gibi. Ben tokat yiyip havuza düşüyorum falan. O soğukta yani o sahneyi unutamıyorum hiç. Daha sonrasında ikinci bölümde vapurdan düşüyorum denize. Kavga ediyorum.
Senin geçen yediğin tokat da çok iyiydi yalnız.
Abimden tokat yiyorum falan. Acayip şeyler yani.
<laughs> Tokat yiyoruz.
Hiçbir sahneyi, hiçbir bölümü unutmuyorum ben. Evet. Gerçekten vurdular.
<laughs> Tokatsa tokat, soğuksa soğuk.
Çok canım yandı.
<laughs>
Çok. Ama ben de güzel almışım tokadı böyle.
Dayaksa dayak ya.
Sallandım öyle hop diye.
Bir de saçlar şey mi senin?
Evet.
Aynen. Çenem menem böyle bayağı bir gitmiş yani şeyde.
Evet. Yüzü dağılmış.
Boksla, boksta olur ya böyle vurursun böyle şeyde slow motion gider böyle. Aynı o şekilde olmuş.
Ama çok lezzetli oluyor öyle olunca işte.
Tabii canım.
İzlemek tabii.
İzlemek de çok lezzetli oluyor. Bizim için de çok lezzetli oluyor. Böyle bir şey yapabilmiş olmak, seyirciye bu hazzı tattırıyor olmak çok keyifli oluyor.
<laughs> Gözünden Sevda'yı alabilir miyiz?
Bunun gözünden Sevda.
Hadi bakalım. <laughs>
Aslında zor bir soru biliyor musun? <laughs> Ya şimdi
İltifatları bekliyorum.
yo gayet gerçekçi konuşacağım şu anda.
Şaka bir yana e, Sevda, ben daha evvel hep söylüyorum yani e, oyunculuk anlamında bir kere bana çok şey katıyor. Çünkü onunla beraber oynadığım zaman mutlu oluyorum. Çünkü şundan dolayı ben e, tecrübe açısından daha tecrübesizim ona, ona göre. Ama onunla oynadığım zaman, ondan bir şeyler öğren- öğrendiğim zaman mutlu oluyorum. Çünkü e, bakışıyla, duygusuyla o an, o anı yaşıyor ve o yüzden bana onu anlatabiliyor. Ben de o yüzden rahat bir şekilde ona etki tepki durumu, rahat bir şekilde oyumu verebiliyorum. O yüzden onunla oynadığım sahnelerde mutlu oluyorum. Yani Sevda daha evvel de söylemiştim. Güzel bakışlı bir kız. Bakışıyla her şeyi anlatıyor. Bu kadar. <laughs>
Sevda'nın gözünden Anıl'ı alabilir miyim?
Evet. Anıl da benim için, hep söylüyorum bunu zaten. Anıl'ın konusu geçtiğinde. Bence öğrenmeye çok aç ve açık. Bu da işte yürüdüğü basamakları onun çok hızlı atlamasına sebep oluyor. Yani onun bu ilk tecrübesi ve dizi tecrübesi ve bence yani ilk dizi tecrübesine göre e, çok profesyonel. Bir de sadece oyunculuk bakımından değil, e, kamerayı merak ediyor. İşte e, yani şeyde sette görebileceğiniz her şeyi merak ediyor ve biliyor. Böyle şaşırıyorsun falan. Ne çabuk öğrendin bunu falan diye.
Az önce basket oynadım.
Yani e, o konuda ben onu gerçekten takdir ediyorum.
Oynadığınız karakterlerde kendinizden bulduğunuz şeyler var mı?
Ee,
Tabii ki de var.
var.
Mesela?
<laughs> Ben başlayayım. Tamam. Ee, ben Sevda'nın tutkulu oluşunu seviyorum. Ve o yanını kendime yakın buluyorum. Ben de yaptığım her şeye tutku duyarım. Ee, Sevda'nın hatasının da işte iyi yaptığı şeyin de arkasında duruşunu, söylediği her şeyin arkasında duruşunu seviyorum. Yanlış olduğunu bile bilse arkasında duruşunu. Ve ben de biraz öyleyim. Bazen <laughs> kötü olabiliyor bu tabii ki ama. Yani hatayı kabul etmekte zorlanıyorsun öyle durumlarda bazen ama insanın gerçekten her şeyin arkasında durabilmesi de iyi bir şey bir yandan. Ee, bu kadar sanırım.
Koray karakterinde en başından beri e, sürdürdüğü bir şey var. Şu, sevginin, yani aşkı bulduğu için e, bir kızın peşinden gidiyor. Hırslı bir şekilde bırakmıyor. Şimdi gerçek hayatta baktığın zaman ben de öyleyim. Yaparım yani. Aynı, aynı şeyi yaparım. Eğer sevdiysem, aşık olduysam, bırakmak istemiyorsam ne olursa olsun peşinden koşarım. E, bu huyu biraz kendime e, yakın hissettiriyor beni. Onun haricinde hırslı oluşu ve e, tabii bir de Şimdi şöyle bir şey var. Aslında Koray bir de sevgisiz büyümüş bir karakter. Hani annesi babası genç yaşta ölmüş, abisi yüzünden hani abisiyle olan diyalogları falan sıkıntılı ama hani ben sadece aşk tarafından bakıyorum işe. Koray karakteriyle Anıl'ı e, bir tek orada yan yana getirebiliyorum. Onun haricinde bazen şeytani şeyler yapıyor çünkü. En başlarda yapıyordu daha doğrusu. Onlarla çok fazla yakınlaştırmıyorum yani.
Asla oynamam dediğiniz roller var mı?
Benim yok. Asla oynamam dediğim hiçbir şey yok. Ama e, yıllarca iş üstüne, yani peş peşe bütün işlerde aynı şeyi tekrarlamayı doğru bulmuyorum ve sevmiyorum. Onun dışında oynamam dediğim hiçbir şey yok.
Benim de yok. Ben de her şeyi oynamak isterim. Zaten oyuncu dediğin her türlü karakteri bürünmeli veya her, hepsini oynamalı veya oynamaya çalışmalı. O yüzden e, inşallah fırsatımız olur. Her türlü karakteri tadarız biz de. Türk erkek oyuncu olarak baktığım zaman benim zaten hani idoldür. E, Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu. Bunlar hani hakikaten Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan ikisi bence benim gözümde. E, kadın oyuncu olarak da İpek Bilgin'le daha önce çalıştım, eğitim aldım hatta ondan. Onu çok başarılı buluyorum. Yabancı olarak da eskiden Paul Walker ölmeden önce e, hani Hızlı ve Öfkeli oynayan sarışın e, şey vardı oyuncu. Onu çok e, idol olarak görüyordum ama vefat etti. E, çok da yakışıklı, sempatik de bir adamdı. O kadar.
Ee, ben yabancılardan hem böyle iyi oyuncu hem de ikon diyebileceğim Natalie Portman'ı söyleyeceğim. Aklıma zaten o geliyor direkt. <laughs> Ee, bir de yani performans olarak böyle benim e, izleyip de en etkilendiğim erkek oyuncu performansı Birol Ünel bence. Duvara Karşı da harikaydı. <laughs>
Takip edebildiğiniz dizi var mı?
Yok. <laughs> Benim yok.
<clears throat> Yani ben şimdi haftanın altı gün çalıştığımız için e, çok fazla dizi izleyemiyoruz ama arada böyle denk gelirsem dizilere bakmaya çalışıyorum. Çünkü ben görsel bir adamım. İzlediğim zaman e, bir şeyler öğrenebiliyorum. Her türlü hani yerli yabancı dizileri veya filmleri izleyip onlardan bir şey öğrenmeye çalıştığım için arada bakıyorum.
Hayallerinizi merak ediyoruz.
Hayallerimiz. Hadi bakalım.
Ben hayallerimi söylemek istemiyorum çünkü onları gerçekleştirdiğim zaman e, size söylemek isterim.
Hmm, iddialı.
Oo.
Çünkü hedeflerim büyük. İnşallah onlara ulaşırım. Ulaştığım zaman da e, sizle paylaşırım.
İnşallah.
Hedef diyebileceğim bir şey yok hayatımda ve olmaması için özen gösteriyorum. Ee, çünkü şey oluyor yani çok sık böyle karar değiştiren biriyim. O yüzden de e, zaten şu anda yaptığım meslekle ilk hayalimi gerçekleştirmiş oldum. Bunun dışında bir de dans etmek istiyorum. Daha doğrusu iki yıl dans ettim aslında, flamenko yaptım ama böyle daha profesyonel bir seviyede bir şeyler yapabilmek istiyorum.
Bir de öyle bir hayalim var. Onun dışında e, her şeyi böyle günübirlik yaşıyorum diyebilirim. Yani o gün canım ne istiyorsa ve ne hissediyorsam veya o yıl, o ay içinde hissediyorsam, ne yapmak istiyorsam, kafama neyi koyuyorsam onu yapıyorum hayatımın o dönemi.
Son sorumuz olarak fanlarınızın tepkilerini merak ediyor musunuz?
Merak ediyoruz tabii. Hatta onları çok seviyoruz. Çünkü e, Sevkor'un oluşumunda çok büyük katkıları var bir kere yani.
Evet.
Hani onlar sayesinde de biraz <clears throat> Sevkor böyle alevlendi.
Sevkor oldu.
E, hep böyle takip ediyoruz aslında, işte yorumlara bakıyoruz. Attıkları işte hashtagler oluyor. Haftalık işte ne bileyim onların hepsine bakabiliyoruz. O yüzden oralardan gelen yorumlar bizi çok etkiliyor ve yönlendiriyor da aslında. Hani onlar sayesinde de biraz <clears throat> Sevkor böyle alevlendi.
Sevkor oldu.
Ee, hep böyle takip ediyoruz aslında, işte yorumlara bakıyoruz. Attıkları işte hashtagler oluyor. Haftalık işte ne bileyim onların hepsine bakabiliyoruz. O yüzden oralardan gelen yorumlar bizi çok etkiliyor ve yönlendiriyor da aslında. Ee, bir hata olmuşsa, bir şey olmuşsa bizim hani e, aramızdaki ilişkiyle alakalı vesaire hani fikir de verebiliyorlar bize. Biz de hepsini değerlendirip e, tekrar düzeltip güzel bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden onları çok öpüyorum yani.
Ee, yani merak ediyoruz tabii ki. Merak et- etmekle birlikte biliyoruz da ne düşündüklerini, ne hissettiklerini. Çünkü takip ediyoruz Twitter'dan. Ben çok aktif olamıyorum ne yazık ki ama inanın bu benimle ilgili bir şey değil. Çok becerebildiğim bir şey değil. Ve hatta zaten ben bunu daha önce de
Koray karakterinde en başından beri e, sürdürdüğü bir şey var. Şu, sevginin, yani aşkı bulduğu için e, bir kızın peşinden gidiyor. Hırslı bir şekilde bırakmıyor. Şimdi gerçek hayatta baktığın zaman ben de öyleyim. Yaparım yani. Aynı, aynı şeyi yaparım. Eğer sevdiysem, aşık olduysam, bırakmak istemiyorsam ne olursa olsun peşinden koşarım. E, bu huyu biraz kendime e, yakın hissettiriyor beni. Onun haricinde hırslı oluşu ve e, tabii bir de şimdi şöyle bir şey var. Aslında Koray bir de sevgisiz büyümüş bir karakter. Hani annesi babası genç yaşta ölmüş, abisi yüzünden hani abisiyle olan diyalogları falan sıkıntılı ama hani ben sadece aşk tarafından bakıyorum işe. Koray karakteriyle Anıl'ı e, bir tek orada yan yana getiriyorum. Onun haricinde bazen şeytani şeyler yapıyor çünkü. En başlarda yapıyordu daha doğrusu. Onlarla çok fazla yakınlaştırmıyorum yani.